Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel.
İsmim Fulyaoğuz, 36 yaşındayım. İlk defa bu sektörde varım. 1,5 yılı geçti. Bu yıllardır benim hayalimde olan bir şeydi. Farklı bir şey yapmak istedik. Değişik ürünler, tarz ürünler, giyinmesini seven insanlara hitap etmek istedik. Biz genelde tek seri ürün getiriyoruz. Devamı olmuyor bizde. Ve benim oturmuş bir belli müşteri kitlem var. Müşterilerim de bunu bilir. Az ve öz getiriyoruz ama her insan kendine bir şeyler bulabiliyor bizde. Spor, klasik, işte kotundan tutun ceketine, montuna. Giyinmeyi seviyorum. Buradan geliyor galiba. Bu konuda da arkadaşlarım sürekli desteklerdi beni sağ olsunlar. Şöyle söyleyeyim, butiğime dolabıma sokmayacağım kalitede ürünleri asla getirmiyorum. Kendim de artık zaten butiğimden giyiniyorum.
Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas, et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux.
Yani gören zaten çekiyor. Aa evet bu benim tarzım diyor. Farklı bir kombinasyon, farklı bir tarz dediğim gibi. Müşterilerim de oturdu zaten. Evet, her kesime hitap etmiyoruz. Çeken geliyor yani. Zaten gelen müşterilerim de bu konuda fikrime ve zevkime güvenir. Genelde seçimlerini bana bırakırlar. Ben normalde çok klasik bir insan değilimdir. Kumaş pantolonu spor ayakkabıyla giyinmeyi tercih ederim. Şehir dışından gelen müşterilerimiz var. Mesela İstanbul'dan benim çok müşterim var. Şaşılası bir şey ama her geldiğinde bir şeyler bulup kendilerine gidiyorlar. Daha sonrasında kargoyla ürün gönderiyoruz. Genelde müşterilerimden şöyle bir şey de duyuyorum. İlk başta dışarıdan çok pahalı bir yer gibi görüyorlar. Ya işte çok elit, çok pahalı, biz buraya girmeye korkuyorduk diyen birçok insanla karşılaştım. Ama işte farklı bir tarz olduğu için tasarım ürün gibi görüyorlar. İşte lüks geliyor insanlara. Ama bu algıyı kırdıktan sonra da zaten fiyatların gayet makul olduğunu da gördüler. Ben mesela yıllardır Çanakkale'de yaşıyorum ama alışverişlerimi genelde İstanbul'dan yapardım. İşte gittiğim zaman belli başlı markalar var. Şimdi isim vermem çok doğru olmaz. Bayılarak, severek kullandığım ürünlerdi. 2 yıldır ben bu işin içindeyim. Ve 2 yılda şunu anladım. Biz gerçekten kaliteye değil etikete para veriyormuşuz.
Ben gelen müşterilerime de şu an aynısını söylüyorum. Hani benden değil ama butiklerden özellikle alışveriş yapmalarını tavsiye ediyorum. Verecekleri para gerçekten etikete değil, kaliteye olacaktır. Ayağınıza sağlık, teşekkürler.